Akif sağ seyirciyle almamız lazım. Gel. Selam verecek ya. Akif içeride. Kamera yani sen değil de.
Umudu yeşertmek lazım, diri tutmak lazım. Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak tabii ki şehrimizin bir asırlık takımına sahip çıkmak durumundayız. Başta ben belediye başkanı olarak ama diğer kurumlarımızın da sahip çıkması lazım. Mersin İdman Yurdu şehrin takımı, Mersin'in takımı. Şehir takımı olma hüviyetinde olması lazım. Herkesin sahiplenmesi lazım. Bu talihsiz olaylardan bir an önce bu süreçten çıkması için elbette biz elimizden geleni yaptık. Şu anda kontrol altında, öyle söyleyelim. İstemiyoruz yani kulübümüzün kapanmasını. Onun için gerekli tedbirler alındı. Bundan sonrasına bakmak lazım. O da iyi geldi. Daha fazla Mersinlerin sahiplenmesi lazım takımına. Buradan Mersinleri de çağrıda bulunmak istiyorum. Mersin İdman Yurdumuzu yalnız bırakmasınlar. Takip etsinler, destek olsunlar.